Evet kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz atölyemize. Bugün sizlerle bambaşka bir kukla yapacağız. Bugün elimizi kuklaya nasıl çevirir onu göreceğiz. Hadi bakalım yaklaşın ve ben sizlere hangi malzemelere ihtiyacımız varmış onlardan biraz bahsedeyim. Evet dostlar, malzemelerimiz şu anda çok basit malzemeler var elimizde ama e, bu kuklayı nasıl yapacağımızı sizlere anlatmadan önce malzemeleri nasıl temin ederiz biraz onlardan bahsedeyim. E, İlla bunlar olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun emsali evde olan, mesela bu toplar yerine pimpon topları olabilir. Ya da siz e, kağıtları yuvarlayarak yapabilirsiniz. Bu malzeme yerine birer sosis balon ya da ip kullanabilirsiniz. E, eğer elinizde ip yoksa peluş varsa onu kullanabilirsiniz. Yani bu sizin hayal gücünüze kalmış. O yüzden aynı malzemelerle olacak diye bir şey yok. Amaç aynı malzemeler olmasa da aynı kuklayı, aynı hikayeyi anlatabilecek kuklayı yapabilmekte. O yüzden de ben malzemeleri hızlıca sizlere anlatıyorum. Dostlar, bu kuklanın diğer ismi de yüzük kuklası. Yani yüzük şeklinde parmağımızı takıp elimizi bir kuklaya, bir figüre çevireceğiz. Ve bu şekilde cebimize taşıyarak bu kuklayı istediğimiz yerde e, öğretmensek çocuklarımıza, e, eğer arkadaşlarımız varsa onlara bir hikaye anlatmak istiyorsak arkadaşlarımıza bu kuklayla sizler sürprizler yapabilirsiniz. Evet, kuklamızı yapmaya geçelim efendim. Malzemelerimizi tanıttık mı? Tanıtmadık. Tamam, o zaman tanıtalım. İki tane topa ihtiyacımız var. Olmazsa olmazımız, atölyemizi ilk açtığımızdan beri bitiremediğimiz sarı ipimiz. Yine oynar gözlerimiz var. Bunlar yoksa isterseniz Eva'dan kesip yapabilirsiniz. Bu malzemenin ismini bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa aşağı yorumda yazabilirler. Ama ben bunu çok önce almıştım. İçinden tel geçen bir malzeme. Çalışması kolay oluyor. Ve bütün bunları birleştirmek için silikonumuz ve bir de delici tornavida ucuna ihtiyacımız var. Hadi bakalım başlayalım kuklamıza. Evet, önce kuklamızı yüzük kısmını yapmak için straforlarımızın orta noktasından şöyle bir delik açacağız. Elimizde bulunan şu materyallerimizi açtığımız delikten içeriye sokuyoruz. Evet. Soktuğumuza göre iki pimpon topumuzu birbirine birleşecek şekilde silikonla yapıştırıyoruz. Bunlar burada kururken biz de saçımızı yapmaya başlayabiliriz. Nasıl yapıyorduk? Biraz uzun tutuyorduk saçımızı.
Evet, tam odak noktasına gelecek şekilde saçları silikon tabancasıyla üç taraflarına yapıştıracağız. Evet, yapıştırdığımıza göre kuklamızın elimizin gireceği kısmı, şunları bir düzeltelim. Elimizden gireceği kısmı orta parmağımıza, elimizin alt kısmına şu tellerimizi doluyoruz. Evet, şu kısmı yaptığımıza göre bu fazla kısmı kesip atabiliriz. Evet dostlar, elimizin parmağımızın gireceği bir yer. Kuklamızın göz kısımlarını da yaptıktan hemen sonra yüzük kuklamızı bitireceğiz. Göz için neye ihtiyacımız var? Tabii ki göz bebeklerine hazır kullanmış olduğumuz oynar gözlerle bu etkiyi yaratabiliriz. Evet, kuklamız sonunda bitti arkadaşlar. İstediğimiz zaman çantamızdan çıkartıp oynatabileceğimiz bir yüzük kukla, bir el kuklası. Çok basit. Siz de bu ve bunun gibi kuklalar yapmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.